Anneciğim burası çok güzelmiş. İyi ki okula gelmişiz. Boşuna korkmuşum okuldan. Ay ben şu pembe sandalyeye oturmak istedim.
Ben de buraya. Ay dur, benim taşım yanıma otursun da.
Evet, diğer çocuklar da otursun. İyi, çok hızlı boyuyorum ya. Ben biraz taşırdım öğretmenim.
Bir şey olmaz, taşırı taşımadın.
Ay kardeşim ne çiziyorsun bakayım? Ay, merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Toca Life'da ne satın alıyoruz?
Kreş.
Kreş satın alıyoruz arkadaşlar.
Bakın, verin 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 verin.
Ay anneciğim çok güzel bir kreşe benziyor burası. Nil hemen satın almayı bildiği için şifreye giriyor arkadaşlar. Ödeme başarılı oldu arkadaşlar. Ne, nasıl bir kreş ve kreşi nereye inşa edeceğiz? Ben, aa, kendisi inşa oluyor.
Bak.
Kreşimiz inşa oluyor arkadaşlar. Bir gezelim mi, kreş turu yapalım mı, ne dersiniz?
Hayır.
Hayır mı?
Evet. Burası hem part bahçesi.
Bahçesi. Bu kadar mı bahçesi?
Ama hayır yani bak bu dede olmaz.
Tamam, başka?
Çünkü burası kreş.
İçeriye doğru gidelim.
Bak burada da çocukların şeyleri var. Tuvalet. Bak yani musluk, büyüklerin tuvaleti, çocukların tuvaleti.
Tuvaletleri var. Etkinlik masası çok güzel.
Anne dur. Bak tuvaleti burası da bebeklerin, şurası da çocukların.
Evet. Aa, burada da uyku saatinde uyuyorlar.
Ver bunu. Evet. Biz ben de diyorum bay bay.
Dede görevli mi kreşte?
Hayır.
Neden gelmiş?
Görevli değil. O sadece bunların çocukları.
Aa, ay kreşte çok az çocuk var ama öyle değil mi arkadaşlar?
O çünkü anne bunlar buranın karakterleri.
Buranın karakterleri. Hmm. Ay lazımlıkları var, çok güzel. Etkinlik saatindelermiş şimdi. Öğretmen ablaları o mu? Ay ne kadar da tatlı bir
Evet ben şimdi he, müzik dersi.
müzik dersi mi?
Ben bunu ay, ben bunu çalacağım.
Aa çok güzel. Tef mi o? Başka müzik aletimiz var mı? Ay bu çocuklara çok güzel şeyler öğretmişler anneciğim, çok beğendim. Çocuklar, çocuklar size bir sürprizim var. Bugün kreşe yeni arkadaşlarınız gelecek.
Evet.
Babacım babacım çocukları bugün kreşe götürmeyecek miydik kardeşlerimi?
Hadi o zaman tıraşı götüreyim de ben şunları uyandırayım. Uyan. Uyan, uyan. Ay.
Ah, ne oldu babacım, neden kaldırdın bizi?
He.
Çocuklar bugün kreş gününüz. Sen çocukları oyna, ben de babayım.
Ben evet bütün, bütün, ay, bütün evet tıraşa göndereceksin. O zaman ben gidiyorum.
Bir dakika bizi bekle kızım, tek başına nasıl gideceksin sen daha yola bir...
Ya giderim. Aa, ay baba, ay abi diyeceklerdi. Ha baba bir şaka yaptı, şaka şaka.
Ay hanım hanım uyansana, çocukların kreşe gitme günü bugün.
Ya
Ne? Kreşe mi gidecekler? Ama ben gitmek istemiyorum babacığım. <laughs> İlk defa gideceğim için korkuyorum biraz. Kardeşim korkma, ben çizgi filmde izlemiştim. Korkacak hiçbir şey yok. Orada yeni arkadaşlarımız olacak, etkinlik yapacağız.
Aferin benim akıllı kızlarıma. Şimdi doğru kahvaltıya. Hadi bakalım kahvaltıya götür onları.
Tamam. Baba durmuyor. Anne biz, anne ben ben burada yiyeceğim.
Aa, kafeye gelmişler arkadaşlar. Kim istedi kafeye gelmeyi söyleyin bakalım.
Ben.
Anneniz de hemen sizin dediğinizi yapmış tabii. Hadi oturun bakalım şöyle. Ne yiyeceksiniz?
Ben ekmekle boynu şuradan.
Ekmeğimi. Ne istiyorsunuz bakalım? Hadi yiyin bak. Aa, domatesli ekmek. Al bakalım.
Ay tıraşla ekmek.
Bal kabaklı. Başka ne? Tabağa koysaydın anneciğim.
Öyle yemiyorlar çünkü.
Yemiyorlar mı? Tamam.
Bayat ekmek.
Hayır, kepekli ekmek bu galiba. Aa, çok güzel. Kızlar ne yiyeceksiniz? Aynı anda yiyecekler. Çok terbiyeli bu çocuklar. Al bakalım.
Böyle yiyorlar.
Oo, bayağı da güzel yiyorsunuz. Afiyet olsun. Ay, yiyeceklere daldık. Okul saatini kaçırıyoruz. Çabuk çabuk. Hemen okula.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Aa, ne kadar babayım.
Ay kızım, kaydıran sırası mı? Hadi gel bakalım öğretmeninle tanış önce.
Ya Tyson, Tyson, Tyson diyemiyorum ben çocuklara.
Ay kaysın, evet, tamam tamam.
O zaman hadi deyin tıraşı tanıtalım. Bakın burası çocukların he, baştası.
Evet.
Burası da biz burayı nereden biliyoruz? İzledik videosunu. O zaman çocukları
Merak etmeyin, gayet güvendeler. Burada şu anda müzik dersindeyiz. Birazdan da etkinlik dersine başlayacağız. Anneciğim burası çok güzelmiş. İyi ki okula gelmişiz. Boşuna korkmuşum okuldan. Ay ben şu pembe sandalyeye oturmak istedim. Ama şimdi müzik dersindeydik. Neyse müzik dersimiz bitsin, etkinliğe gidelim. Ah, biz de gidelim artık. Baksana çocuklar alıştı bile. Size kolay gelsin. Görüşürüz çocuklar. Akşam sizi alacağız.
ben de buraya. Ay dur, benim Tyson'ım yanıma otursun da.
Evet. Diğer çocuklar da otursun. Kimse ayakta kalmadı değil mi? Herkesin sandalyesi var.
Tuvalet otursun şunları.
Ay ne yaptın?
Ama anne onlar bir süre sonra delecek.
Ama bir daha atma, tamam mı anneciğim? Hadi bakalım.
Hadi o zaman boyaları yapalım. Ben size, ben, ben herkese resim kağıdı vereceğim.
Herkes... Ay tamam.
Ay.
Ne oldu ya, öğretmen üstünü mü değiştirdi iki dakikada?
Evet. O zaman aa, bu senin kağıdın. Bu da senin kağıdın. Başka kağıt var mı? Evet, bu senin kağıdın. Ben açacağım bu kalemi. Sen de bu kalemi al. Ben de bu kalemi.
Hadi bakalım.
Ben bu bu kağıt. Aa, anne bak.
Çocuklar istediğiniz resmi yapabilirsiniz. Aa, çok güzel.
Bunu da bu da versin.
Bunları açıp açıp verebilirsiniz arkadaşlar.
Evet. Öğretmenim, öğretmenim. Benim uykum geldi. Uyuyabilir miyim?
Uyuma saati deyince fıstım.
Ama uyuma saati gelince evet doğru söylüyorsun. Hadi bakalım otur. Al sen de boya kalemini yap. İyi, çok hızlı boyuyorum ya. Ben biraz taşırdım öğretmenim.
Bir şey olmaz, taşırı taşımadın.
Ay kardeşim ne çiziyorsun bakayım? Ay kopya çekme ya.
Bir, bak öğretmenim ben çizdim. Bakalım. Çok güzelmiş. Aferin sana. O zaman kalem, kalemi masaya koyabilirsin. Öğretmenim ben de şey yaptım. Aa çok güzel yapmışsın sen bunu. Annene götür tamam mı? Tamam öğretmenim.
Aferin onlara.
Ben de çizdim öğretmenim. Ben de. O zaman artık çizdiğine göre oyun vakti.
Benim öğretmenim şey, benim tuvaletim geldi. Ne yapacağım?
Hmm, tuvalet burada ya çocuğum.
Hadi sen beni götür öğretmenim.
Hop burada.
Tamam.
Yaptım. Sifonu da bastım elim.
Ellerini yıka çabuk. Tabureye çık. Aferin sana.
Yıkadım. O zaman
Hmm. Saatimiz geldi. Ben şöyle buradayım. Sizi bekliyorum. Gel bakalım. Önce seni yatıralım.
ay kafam sıcakladı he.
<laughs> E, kostümle gelmişsin. Kedi çocuğa benzemiş aynı kostümün.
Hayır kafası sıcakladı.
Sen de yat bakalım.
Arabaları da biletine. Çocuğun şapkasını alıyorlar he.
Evet.
Şimdi.
Sen de yat. Şöyle çekileyim. Ay öğretmenim benim hiç uykum yok ya. Ne yapacağız?
O, o zaman ben sen burada oyna.
Karnım acıktı benim. Ay tamam öğretmenim, ben de burada oynamayı çok sevdim.
Tane araba.
Ay istersen beraber de oynayabiliriz.
Olur öğretmenim. O zaman ben de bir tane araba alalım. Umun.
Karşıdan karşıya sen nasıl geçiyorsun anlat bakalım bana şimdi.
E, e, ben hem de sağa sola bakıyorum. Annemin elini tutuyorum. Kardeşim de öyle yapıyor. Aferin sana. O zaman da hemen arabada araba uzak derken yine de geçiyoruz.
Aferin sana.
Aa, başka zamanı. Yok be.
Hadi çocuklar bahçeye, herkes uyansın. Ne?
Ya.
Anne mi geldi? Anne mi geldi? Ne annesi çocuğum? Hadi bahçe zamanı. Tamam o zaman süper kahramanlar hemen gider.
Aa. Hmm. Evet, biz evet diğer kardeş. Uuu, biz uçtuk.
Ay iki kardeş hemen gittiler.
Hop, hop.
Aferin size, çok güzel kaydınız.
Ben dağcı olacağım herhalde. Ben dağcı olayım.
Ay sen bahçeci mi olacaksın?
Öğretmenim benim çok tutum geldi.
Çabuk çabuk tuvalete git hemen.
Tamam.
Bir tadım çok var. Ay altıma yapacağım. Ay, sen de altıma yapmam gibi. Ay.
Çabuk çabuk orayı toplamayı bırak, çabuk tuvalete git hadi.
Oh.
Yaptın mı?
Yaptım.
Tamam çocuklar, şimdi bakın burada hiçbiriniz sütünüzü içmediniz. Anneniz geldiğinizde size kızar. O yüzden herkes sen de uyan bakalım. Bahçe vaktimiz bitti. Sen ne yapıyorsun burada tatlış tatlış? Gelin bakalım. Burada harika yemeklerimiz var arkadaşlar. Tabaklarımızı koyalım.
Ben arkadaşlarıma bir şey söyleyeceğim.
Bakalım.
Arkadaşlar.
Herkesin tabağını koyalım.
Bu da oynadı.
Buyurun. Çok güzel. Herkese çok güzel yeşillikler, sebzeler.
Sonra meyveler ağzından çıkacak.
Kapatalım.
Tekrar oraya gelecekler.
Biberonlarınızı da koyalım.
Ben sonra atarım.
Hadi bakalım hepinizin biberonunu koyduk. Ay dayanamam. Hemen hemen dur dur ben de geliyorum. Kardeşim gel çabuk, neredesin?
Ee,
Kardeşi nerede?
da, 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 da.
Kardeşi nerede? Aa gitmiş orada saklanmış. Herkes biberonunu alsın eline bakayım. Ay süt içmeyi çok severim. Size kalmadı zaten, ben sebze yiyecektim. Hadi için bakalım sütlerinizi. Siz de sebzenizi yiyin. Al bakalım. Sen de al.
Hepsi işte anne.
Nasıl, beğendiniz mi? Ay çok beğendim öğretmenim. Al.
Öğretmenim ben biraz ıı, üzülmeye başladım annem gittiği için.
Merak etme, birazdan annen gelir. Çıkış saatiniz geldi.
İki buçuk, nereden iki buçukta adettir. Şimdi geliyor.
Yaşasın, annelerimiz geliyor. Hey, hepsi çok mutlu oldu. Öğretmen bile mutlu oldu. Çok yorulmuş galiba.
Derdiler. Ee, anne, anne. Oo, anne, anne, hadi.
Ay çok teşekkür ederiz. Nasıl kızlar, iyi vakit geçirdi mi? Evet evet, yemeklerini yediler, uyudular. Aferin benim güzel kızlarıma.
E, parkta parkta oynadık.
Sizi çok özledik. Başka ne yaptınız?
Bir de he, oyun oynadık, uyuduk.
Aferin benim güzel kızlarıma.
Biliyor musun anne, ben burada dağcı oldum.
Aferin. Çocuklar arkadaşlarınıza hoşça kal deyin.
Bye bye.
Hoşça kal arkadaşım. Hoşça kal.
Kısa yarın tatil olduğu için dermeyeceğiz.
Ay hemen de tatile denk geldiniz çocuklar. Tamam. Arkadaşlar Toca Life Kreş videomuzu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Başlayalım.